Mondros Ateşkesi'nden sonra İtilaf Devletleri ateşkesin yedinci maddesini bahane ede ede ülkemizi işgal edecek. Yani adım adım Osmanlı ülkesi işgale uğrayacak. Bakın burada da görselde görüyorsunuz. Şöyle bir kronolojiyi hatırlayalım istiyorum. Osmanlı Devleti doğru ya da yanlış Birinci Dünya Savaşı'na girdi ve kaybetti. Dolayısıyla birçok cephede yenilgi alınca, ki Bulgaristan da savaştan çekilmişti. Aramızda kara bağlantısı da kopunca Osmanlı da Mondros Ateşkesi'ni kabul edip ne yaptı? Savaştan çekindi. İtilaf devletleri ise güvenli, güvenliğimizi tehlikede gördüğümüz herhangi bir yeri işgal ederiz maddesini, yani Mondros'un yedinci maddesini bahane ederek bu işgallerin hiçbirinin gerekçesi haklı değildir. Hep bahanedir bunlar. Bahane ederek Osmanlı topraklarını işgal ediyor. Peki kim nereyi işgal etti? İngilizler Musul, Antep, Urfa, Maraş, Samsun ve çevresini işgal ederken Adana, Mersin, Hatay ve çevresini Fransızlar işgal ediyor. Ha bu arada Urfa, Antep ve Maraş'ı sevgili arkadaşlar, Urfa, Antep ve Maraş'ı İngilizler bir süre sonra Fransızlara bırakacak. Ama Urfa, Antep, Maraş'ın ilk işgalcisi İngiltere'dir. Sonra İngilizler Fransızlarla imzaladıkları bir anlaşma gereğince bu yerleri Fransızlara bırakacak. Antalya, Konya, Muğla ve çevresini İtalyanlar, İzmir, Ege bölgesini ve Trakya'yı sevgili arkadaşlar, Ege ve Trakya'yı, yani Batı Anadolu ve Trakya'yı da Yunanistan işgal edecek. Bu arada uyarıyorum bölümünde de şu bilgiyi bir tekrar edelim. İşgale uğrayan ilk Osmanlı toprağı Musul'dur. İngilizler işgal etmiştir. Petrol zengini bir bölge. Anadolu'da ilk işgal edilen yerse Fransız işgali Hatay dört yoldur. Öğretmenim, İngiltere Musul diyorsun, Fransa Hatay dört yol diyorsun. E ilk hangi, neden böyle? Arkadaşlar cümleye dikkat et. Eğer Anadolu'da derse ilk işgal edilen yer Hatay dört yoldur. Bakın Musul nerede? Musul Anadolu'da değil. Musul nerede? Irak'ta. Yani Musul nerede? Orta, Orta Doğu'da. Anadolu'da değil. Dolayısıyla Anadolu'da ilk işgal edilen yer derse Hatay dört yol olacak. Ama hiç Anadolu demedi. Anadolu demedi. Osmanlı'nın ilk işgal edilen toprağı neresidir sorusunu sordu. O zaman doğru cevabımız Musul olacak.
Peki işgaller karşısında kim nasıl davrandı ya da nasıl tepki gösterdi ya da gösterdi mi? Buna bakalım. Sevgili arkadaşlar, İstanbul hükümeti. Bakın hükümet nedir biliyor musunuz? Hükümet iktidardır. Yani hükümet nedir arkadaşlar? Yönetendir. Peki o gün iktidar sahipleri, ülkeyi yönetenler, yani halkının güvenliğini sağlaması gerekenler, başta sadrazam olmak üzere Osmanlı yöneticileri ne yapmalıydı? İşgallere karşı direnmeliydi. Ama onlar ne yaptı? İşgallerin geçici olduğunu düşündü. Yani geldiler ama işgaller geçecek, korkmayın. Hani tepki de göstermeyin, sıkıntı yok. Sakin olun dediler. Arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? Devleti yönetenler, hani Mustafa Kemal diyor ya, iktidar sahipleri, o gün iktidara sahip olanlar gaflet, delalet, belki de hıyanet içindeydi. İşgallere karşı sessiz, sakin kaldılar. Yani sevgili arkadaşlar bak, sessiz, tepkisiz, pasif, yani teslimiyetçi davrandılar. İşgallere ses çıkarmayın, geçici geçici, sıkıntı yok. Halkı sükunete davet ettiler. Bak, sakin kalmalarını, yani sükunete davet ettiler. Yani huzursuzluk çıkmasın istediler. E o zaman İstanbul hükümeti üzerine düşen görevi yerine getirememiştir. Peki Türk halkı nasıl davrandı? Sevgili arkadaşlar, burada halkı ikiye ayırmak mümkün. Bir kısım halk ki bağımsızlığına düşkün olan halkın e, bulunduğu gruptur. İşgallere karşı mücadeleye girişilmesi gerektiğini savundu ancak ülke genelinde geniş çaplı ulusal bir mücadele mümkün değildir. O zaman herkes kendi bölgesini kurtarmaya çalışsın diyerek bölgesel bir mücadeleyi savundu. Hatta bu birinci grup sevgili arkadaşlar, bu birinci grubu oluşturan halkımız Kuvayi Milliye Birlikleri ile bir sonraki videomuzda anlatacağım cemiyetleri kurdu. Bölgesel cemiyetleri ve bölgesel direniş birlikleri dediğimiz Kuvayi Milliye'yi kuranlar birinci grupta değerlendirebileceğimiz işgallere karşı bölge bölge bölgesel mücadeleyi savunan halkımız tarafından oluşturuluyor. Bir grup halkımız da var ki onlar ya arkadaşlar etmeyin Allah aşkına, silahımız var mı? Yok. Cephane var mı? Yok. Ordu terhis edilmiş, o da yok. E gücümüz var mı? Yok. Ya Allah aşkına biz böyle bir anda, böyle bir dönemde nasıl mücadele edebiliriz? Gelin büyük bir devletin koruması altına girelim. Böylece bir süre varlığımıza devam eder, sonrasına sonra bakarız dediler. Yani bunu ben ikinci grup olarak değerlendiriyorum ki bu ikinci gruptaki insanlar değerli arkadaşlar manda ve himaye fikrini savundu. Ama arkadaşlar manda ve himaye fikri bağımsızlığa, bağımsızlığa terstir. Ben size bir şey öğrettim. Ne dedim?
Manda ve himayenin olduğu yerde sömürgecilik vardır. Manda ve himayenin olduğu yerde ne yoktur? Bağımsızlık yoktur. İşte bu nedenle ikinci gruptaki halkımızın bu düşünceyi savunan Türk halkı demek ki bağımsızlıktan da taviz veriyor. Bunu da söylemiş olalım. Peki Mustafa Kemal'in tavrı, tutumu, davranışı nasıldı? Ya da Mustafa Kemal neyi savundu, neyi savunmadı? Böyle yapalım. Arkadaşlar bir kere Mustafa Kemal bölgesel mücadeleyi reddediyor. Hayır diyor. Evet mücadele edeceğiz ama diyor. Edeceğiz ama diyor. Topyekün mücadele edeceğiz diyor. Yani ne yapacağız diyor? Ulusal mücadele edeceğiz diyor. Sadece bir bölgeyi kurtarmak bizim amacımız değil diyor. Biz ülkeyi genelini kurtaracağız diyor. Bu nedenle Mustafa Kemal Paşa sevgili çocuklar mücadeleyi savundu doğru. Ancak ulusal mücadeleyi savundu. Ülke genelindeki o topyekün, hani everybody, anlaştık mı? Topyekün mücadeleyi savundu. Hep birlikte savunalım dedi. Ama bölgesel mücadeleyi savunmadı. Yani Mustafa Kemal sadece bir bölgeyi kurtarsak yeter demedi. Bölgesel mücadele onun savundukları arasında yoktu. Mustafa Kemal manda ve himayeyi zaten kabul edemez sevgili çocuklar. Bu kadar bağımsızlığına düşkün, milliyetçi, vatansever bir kişiliğin manda himaye ile işi olmaz. Onun için Mustafa Kemal neyi savundu? Ya istiklal ya ölüm parolasını savundu. Yani ya bağımsız olalım ya da ölelim dedi. Yani Türk milletinin bağımsızlığı yoksa zaten yaşamasına gerek yok felsefesini edindi. O zaman arkadaşlar şöyle bir toplarsam, İstanbul hükümeti üzerine aldığı görevi yerine getirmiyor. Teslimiyetçi, pasif davranıyor. Halk ikiye ayrılmış. Bir grubu ya mücadele etsek de başaramayız, manda ve himaye altına girelim, büyük bir devletin koruması altına girelim diyenler oldu. Bir kısmı da olur mu öyle şey? Biz Türk'üz, bağımsızlık yoksa yaşayamayız dedi. Bölgesel imkanlarla bölgesel mücadeleyi savundu. Mustafa Kemal ise hiçbir şekilde umutsuzluğa kapılmadı. Bölgesel mücadeleyi de reddetti. Manda himayeyi de kesin bir şekilde reddetti. Mustafa Kemal neyi savundu? Tabii ki ülke genelindeki topyekün ulusal mücadeleyi savundu ve ya istiklal ya ölüm parolasıyla hareket etti. Sevgili arkadaşlar, burada gazete manşetlerini de sizler kontrol edebilir, inceleyebilirsiniz. Gelin şimdi de öğrendiklerimizle ilgili bunları bir etkinlik çalışması üzerinde değerlendirelim. Evet, bir harita veriliyor. Bu harita Mondros Ateşkesi'nden sonra Osmanlı topraklarının işgal edildiğini gösteriyor. Biz buradan hareketle neler söyleyebiliriz? Bunu sormuş. Mesela ne diyebiliriz sevgili çocuklar? Osmanlı Devleti'nin, mesela bunu yazabilirim. Osmanlı Devleti'nin e, egemenlik hakları, egemenlik hakları zedelenmiştir diyebilirim. Zedelenmiştir diyebilirim. Ya da Anadolu'nun Anadolu'nun biliyorsunuz Anadolu üç tarafı denizlerle çevrili olan ve bugün Türkiye'nin yaşadığı coğrafyadır. Anadolu'nun geleceği, Anadolu'nun geleceği tehlikeye, tehlikeye düşmüştür diyebilirim. Ya da ne diyebilirim sevgili arkadaşlar? Anadolu'da yaşayan Türk halkı biliyorsunuz. O zaman Türk halkının, Türk halkının bağımsızlığı, değil mi? Türk halkının bağımsızlığı tehlikeye düşmüştür diyebilirim. Ya da ne diyebilirim? Osmanlı toprak, Osmanlı toprak bütünlüğü bozulmuştur diyebilirim. Değerli arkadaşlar, ben haritayı incelediğimde Osmanlı topraklarının işgale uğradığını, Batı Anadolu topraklarıyla Trakya'nın Yunanlar tarafından işgal edildiğini, Güneybatı Anadolu'nun İtalyanlarca işgal edildiğini, güneyde Fransız işgalini, yine Güneydoğu'da Irak, Orta Doğu topraklarına İngiliz işgalini, Urfa, Antep, Maraş'ta önce İngiliz işgalini sonradan Fransa'ya bırakılan işgali görüyorum. Yine Ermenilerin de bulundukları bölgede işgalci olduklarını görüyorum. Demek ki Osmanlı topraklarının geleceği tehlikeye düşmüş. İkinci etkinlikte ise boşluk dolduracağız. Mondros Ateşkes Antlaşması'nı İtilaf Devletleri adına Amiral, Amiral şöyle kısaltmasıyla yazayım. Calthorpe sevgili arkadaşlar imzalıyor. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın hangi maddesi Anadolu'nun işgalini açık hale getiriyor dediğinizde yedinci madde diyeceğim. yedinci maddeyi aman unutma. Mondros'un yedinci maddesi en ağır maddedir. Der ki itilaf devletleri güvenliğini tehlikede gördüğü herhangi bir yeri işgal edebilecektir. Ki zaten işgaller hep yedinci madde bahane edilerek gerçekleşmiştir. Mondros Ateşkes Antlaşması yine İngiltere nereye işgal edecek? Zengin petrol yatakları olan Musul'u işgal edecek. Mondros Ateşkesi'ni Osmanlı Devleti adına Rauf Bey imzalamıştır. Mondros Ateşkesi'nden sonra İzmir Yunanlar, Yunanlar tarafından işgal edilmiştir. Musul, Kantrop, Rauf Bey, yedinci madde Yunanlar doğru. Demek ki bu etkinliğimizde İtalyanlara yer vermemişiz. Evet, Mondros'la ilgili süper bir etkinliğimiz var. Üçüncü etkinliğimiz. Bir tarafta Mondros'un maddeleri, bir tarafta bu maddelerle itilaf devletlerinin neyi amaçladığı var. Eşleştirmemiz gerekiyor. Arkadaşlar hiç unutmayın. Orduyu gördün mü? Ordunun görevi savunmaktır. Ordu terhis edilirse savunamaz. O zaman hemen ne yapacağım? Bak Denizli'de ne yazıyor? Savunmasız bırakmak yazıyor. O zaman ne yapacağız? bire hemen D yazacağım. Yedinci maddeyi okuyorum ikinci maddede. İtilaf devletleri istediği yeri işgal edebilir. E, ülkemiz işgale açık hale gelecek. O zaman A'ya bakar mısın?
Osmanlı topraklarının işgalini hukuki bir zemine oluşturmak. Yani işgalleri ne yapmak sevgili arkadaşlar? Haklı, haklı göstermek. İtilaf devletleri işgalleri haklı göstermek için yedinci maddeyi bize kabul ettiriyor. Onun için iki A eşleşmesi olacak. Doğuda altı inde hatırla vilayeti, vilayeti sitte demiştik ve yirmi dördüncü maddeydi bu da. Doğuda bir Ermeni devleti kurma hayali vardı. Onun için üçte bölgede bir Ermeni devleti kurma olacak. Bursa ile eşleştireceğim. Diğer tarafta dördüncü maddede bak işaretliyorum. Telsiz, telgraf, tünel, demir yolu. Yani iletişim ve iletişim ve ulaşım imkanlarımıza el koyuyorlar ki birlikte hareket etmeyelim diye. Onun için bir direnişi engelleme amaçları var. dörde de C eşleşmesi yapacağım. Sevgili arkadaşlar bu madde, e, özür dilerim, bu etkinlik çok değerli bir etkinlikti. Çünkü L G S'de de M E P bu maddeleri verip bu maddelerle itilaf devletlerinin neyi amaçladığını size kuvvetle muhtemel soracak. Bunu iyi öğrenmeden geçmeyin. Ve dördüncü etkinliğimizde doğru yanlış yapacağım. Bulgaristan'ın Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmesi, yani Osmanlı'nın o arkadaşlarıyla diyelim müttefikleriyle kara bağlantısının çökmesi Mondros'un imzalanmasına etkili olmuştur. Çok doğru. Mondros'un imzalanmasından sonra Urfa, Antep, Maraş Rusya tarafından değil İngiltere tarafından işgal edilmiş. Sonra İngilizler bu yerleri Fransızlara bırakmıştı. Mondros'un imzalanmasıyla Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmiştir. Çok doğru. Mondros'tan sonra başlayan işgaller karşısında Osmanlı hükümeti, yani devleti yönetenler, iktidar sahipleri miting ve protestolar düzenlemiştir. Çok yanlış. Çünkü İstanbul hükümeti sessiz, pasif, teslimiyetçi idi. Bu mitingleri ve protestoları düzenleyen ne olacak? Bağımsızlığına düşkün, yeryüzünün en asil, en egzotik milleti Türk halkı olacak. Mondros Ateşkesi'yle Osmanlı Devleti fiilen sona ermiştir. Çok doğru. Bak burayı şöyle uyarı haline getiriyorum. Arkadaşlar burada eğer resmen deseydi kabul etmeyecektim. Yanlış diyecektim. Eğer hukuken deseydi yanlış diyecektim. O zaman Mondros'la ilgili bir ifadede Osmanlı nasıl sona ermiştir sorusunun cevabı fiilen olacak. Evet sevgili çocuklar, böylece sizlerle defterimizde seksen beşinci sayfaya kadar gelmiş olduk. Sizler de bir sonraki video için seksen altıncı sayfanızı açmış hazır bir şekilde beni bekliyor olunuz.